Öncelikle bütün arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Basın emekçisi arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Arkadaşlar yani son haftayı görüyorsunuz. İşte parti kapatmalarından, kapatma davası açılmasından, işte milletvekilinin mecliste tutuklanmasından, İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinden tek taraflı olarak ve Gezi Parkı'nın, İstanbul'daki bir parkın, Gezi Parkı'nın, Büyükşehir Belediyesi'nde olan Gezi Parkı'nın mülkiyetinin Ankara merkezli bir vakfa devrilmesine kadar böyle son hafta içerisinde bir dizi artık çok eskilerde kalmış olması gereken antidemokratik ülkenin uygulamaları içerisinde olmamızdan duyduğumuz üzüntüyü belirterek başlamak istiyorum öncelikle. Bunun rahatsızlığını ve üzüntüsünü, böyle bir antidemokratik ülkede yaşamanın rahatsızlığını belirterek başlamak isteyeyim. Ana konumuz aşı, aşı talebi. Çok ciddi yüksek artışlar var. 2 Mart'ta yüz yüze başlayan eğitim uygulamaları kademeli de olsa, özellikle ortaokul ve lisede sonradan yüz yüze yapılan sınavların da girmesiyle beraber devreye çok ciddi bir vaka artışı var. İki kattan fazla bir vaka artışı var. Fakat bundan önce eğitim iş kolundaki son gelişmeleri de izninizle değerlendirmek istiyorum. Zaten metin aşıyla ilgili, risk altındayız, aşıyı talep ediyoruz. Bununla ilgili bir metin var. Onu okuyacağım ve sizlere zaten basın organlarına onları gönderdim. Bununla beraber 3 tane 4 tane başlığımız var arkadaşlar. Onları da size irticalen bilgi vermek istiyorum. Birincisi İlksan seçimleri var. İlkokul Öğretmenleri Yardımlaşma Sandığı 3 yılda bir yapılır genel kurulu. Genellikle sendikalar üzerinden adaylar çıkartılır ve seçim öyle yürür. Biz bununla ilgili zaten Eğitim Sen Genel Merkezi son hafta içerisinde 2 tane dava açtı. İşte telefonumdan aslında o davaların ayrıntılarını size aktaracaktım. Ama şunu söyleyebilirim, yani süresinin değiştirilmesi, 4 yıllık görev süresinin 6 yıla çıkarılmasına ilişkin bir dava vardı. Mevzuat değişikliği vardı hemen kongre öncesinde. Biz bunu mahkemeye götürdük. Yani bugün alınan karar bugünkü seçimde kullanılamaz. Yani daha sonraki dönemde kullanılması gerekir diye. Danıştay bizim haklılığımız yönünde karar verdi. Görev süresi kadar yapılması gerektiğini hükmetti. Bir dava daha var aynı şekilde ana statünün korunması ile ilgili. Bu iki davayı da Eğitim Sen lehine sonuçlandı Danıştay'ın ara kararları. Bunu belirttikten sonra biz bu dönem aday çıkartmayacağız. Sebebini hemen söyleyeyim. Eğitim Sen Sakarya Şubesi olarak. Yani başka yerlerde arkadaşlarımız aday çıkartıyorlar. Bununla ilgili bir hani boykot ettiğimiz veya protesto ettiğimiz gibi bir durum söz konusu değil. 11 Mart'ta iş yeri temsilcilerimiz ve üyelerimizden oluşan şube meclisimiz toplandı. Bu toplantıda şu görüş ortaya çıktı. Zaten biz salgından kaynaklı önlemlerin alınmadan okulların açılmasına gösterdiğimiz tepki ortadadır. Yanı sıra kimi siyasi partilerin kongrelerinde, seçimlerinde yaşanan görüntülerden kaynaklı ne kadar risk oluşturduğuna ilişkin tepkilerimiz ortadadır. Bunları söylerken aynı doğrultuya paralel, buna paralel olarak işte üye aday çıkartıp, bunda kampanya yürütüp ve o seçim günü 3 Nisan'da yapılacak seçim bu arada, İlksan seçimi, oradaki Salgın riski oluşturacak görüntülerde payımız olmasın dedik ve bir aday görevlendirme, aday çıkartma yoluna gitmeyelim. Sadece eğer niyetlenmiş arkadaşımız, bizim üyemiz niyetlenmiş bir arkadaşımız olursa ona destek verelim, onun adaylığını tanıtımını yaparız diye düşündük. Ancak zaten süresi de geçti. Bugüne kadar bir adaylık başvurusunda olan arkadaşımız da olmadı. Biz buradaki enerjiyi zaten İKSAN'dan çok daha öncelikli öğretmenlerin, eğitim emekçilerin çok daha öncelikleri var. Öncelikli sorunları var. İşte en başta aşı sorunu gibi birazdan konuşacağız. İKSAN çok öncelikli gündemimiz değil bizim. Onu söyleyeyim. Hemen şeyde söyleyeyim size. Vallahi öncelikli gündemimiz ek zam. Geçen hafta tüm Türkiye'de açıklamalar yapıldı. Biz bu haftaya beraber konuşuruz diye. Yani ortada çok ciddi bir ekonomik kriz var. Dünkü gelişmeleri biliyorsunuz. Doların ve borsanın, altının durduğu, yani bu halkın gerçek gündemi zaten geçim sıkıntısı çok ciddi. Yani çok hiç razı olmayacağımız halde asgari ücretin durumu ortada biliyorsunuz. Yani 3000 lira gibi komik bir rakam ama ona rağmen asgari ücretin zam oranına bakıldığında %21'lerdeydi. Peki memurlara ve memur emeklilerine kadar zam yapıldı bu dönem, bu yıl başında? 4,5 arkadaşlar. 4,5 yani. Şaka gibi. Bizim bugünkü hayat standartlarında insan gibi yaşayacak bir ek zam ihtiyacı çok acildir. Kamu çalışanları için ve kamu çalışanlarının emeklileri için. Bu çok acil bir taleptir. Birinci önceliktir. Yani şöyle, geçen haftaki basın açıklamalarının şiarı şuydu. Eğitim Sen Genel Merkezi'nin ya da KESK'in Genel Merkezi'nin yaptığı şiar. Ya doğalgaz ya da elektriğe yapılan zam oranında, madem ki enflasyonun en belirgin karşılığı doğalgaz ve elektriktir. Yani onlara uygulanan zam oranında ya da işte asgari ücrete, yani kesinlikle yetersizdir. Çok daha iyi olmalıdır, iyileştirilmelidir ama en azından yani asgari ücrete yapılan zam oranında %20'lik bir ek zam kamu çalışanlarına mutlaka sağlanmalıdır. Bu görüşülmelidir. Yani bugünkü koşullarda 2 yıl önce yapılmış toplu sözleşmenin geçerliliği kalmamıştır. Acilen bu düzenleme yapılmalıdır diye öncelikle bu talebimizi ortaya koyalım. İkincisi arkadaşlar, promosyonlarla ilgili Kasım-Aralık ayından bu zamana kadar Sakarya'nın çeşitli ilçelerinde banka promosyon sözleşmeleri, ihaleleri yapıldı. En son daha yeni Karasu'da yapıldı ve Karasu'da promosyon şeyleri bankadaki işte memur maaşlarını veren bankaların o parayı kullanması ile ilgili öğretmenlere verdikleri hak. Yani onun teknik olarak temelden eleştirilerimiz ayrı ama bugün yaşanan üzerinden şöyle söylersek, yani Karasu'da 4050 liraya kadar bir öğretmenin kullanabileceği, bir eğitim emekçisinin kullanabileceği banka promosyonu sağlandı.
Şimdi böyle bir imkan var demek ki yani. Oradaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum öncelikle. Yani kimse onu sağlayan, bu imkanı sağlayan 4050 liraya kadar çıkması sağlayan Milli Eğitim, ilçe Milli Eğitim'de mi, yetkili sendikada mı, hangi arkadaşlarımsa onları kutluyorum. Teşekkür ediyorum eğitim emekçileri adına. Yanı sıra da biz Serdivan'da 2800 lira aldık. Adapazarı'nda 2900 lira alındı. Yani aradaki 1000 liraya geçen bu farklar. Yani birileri bu eğitim emekçilerinin hakkını korumuyor mu? Buradaki ihmal olan kimdir? Yani 4000 liraya kadar alınabiliyorsa, Karasu'da bu sağlanabiliyorsa aynı banka, başka banka değil. Diğer ilçelerde bu nasıl sağlanmıyor? Yani buradaki kaybın sebebi nedir? Gerekçesi nedir? Açıkçası çok merak ediyoruz. Yani bunu öğrenmek istiyoruz. Yani 4000 liraya kadar arkadaşlarımız promosyon parası alabiliyorsa biz burada niye alamıyoruz? Bu temel bir sorudur Sakarya için. Sakarya'ya özgü. Yeni hemen bu arada yani işte Aralık, Ocak, Şubat, Mart 3 aylık, 4 aylık süre içerisinde yaşanmış bir gelişme. Hemen bunu da belirtmeliyim. Uzman öğretmenlikle ilgili bir sakınca veya ne bileyim bir talep var. Yıllardır bu söyleniyor. Yeri gelmişken onu da hemen belirteyim. Dün arkadaşlarım beni uyardılar. Başkan mutlaka bu talebimize yine gündeme getir diye. Uzman öğretmenlik 2005 yılında arkadaşlar bir kereye mahsus açıldı. Bir sınav açıldı. Orada bir mevzuat değişikliği yapıldı ve o sınava belli bir süre çalışmış olanlar katıldı ve ondan sonra bir daha sınav açılmadı. Sadece bir kez o hakkı kazananlar o günden bu tarafa yaklaşık 15 yıldır diğerlerinden fazla ücret alıyor. Ve hiçbir kriter yok. Sadece o zaman açılmış yani tuhaf bir sınav üzerinden. Hiçbir uzmanlık ilişkisi olmaksızın bu ücretler yapılıyor. Bu çok şey bir taleptir. Hemen belli bir kıdem üzerinden bütün öğretmenler, bütün emekçiler o uzmanlık statüsüne getirilmeli ve aradaki kayıp karşılanmalıdır. Bu ciddi bir taleptir arkadaşlar. Son olarak bir hafızlıkla ilgili 4. sınıf öğrencilerine, ilkokul 4. sınıf öğrencilerine gönderilen bir form var. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden. Bunu da verebilirim size. Burada çocuğun TC kimlik numarası, okulu sınıfı ve velinin yakınlığı, telefon numarası, e-mail adresi, TC kimlik numarası vesaire vesaire bütün kişisel bilgileri isteniyor. En son formda hafızlık kursuna gitmek istiyor musun, istemiyor musun diye soruluyor. Yani çocuk zaten hafızlık kursuna gidecekse, yani veli oraya gönderecekse çocuğu, o zaman o bilgileri kayıt sırasında alırsın. Yani istemeyecek öyle bütün öğrencilere bunu dağıtmanın anlamı nedir? Yani veliyi mi fişliyorlar? Emin değiliz. Bilmiyoruz yani bu neyin nesidir bilmiyoruz. Şu bütün 4. sınıf öğrencilerine dağıtılıyor bu ve bu bilgiler isteniyor.
Yani hafızlık kurslarına ya da o tedrisata gitmeyecek öğrenciye ya da veliye bu belge niye dolduruluyor? İstemiyorsa istemiyordur. O zaman bu bilgileri paylaşmasına da gerek yoktur. Gitmek isteyen, devam etmek isteyen öğrencilere zaten kayıt sırasında bu bilgileri alabilirsiniz. Bunu da anlamış değiliz arkadaşlar. Bu belgeyi de göstermiş olayım. Son olarak da aşıya zaten geleceğim metne. Aşıyla ilgili 3 Mart yanılmıyorsam burada beraber konuşmuştuk ya. 2 Mart'ta okullar açılmıştı. Birkaç gün sonra 3 ya da 4 Mart'ta beraber yine bir toplantı yapmıştık burada, basın toplantısı. Orada demiştik ki işte köy okullarında belli bir oranda randevular başladı, aşılar başladı. İşte yüz yüze eğitim de başladı, bakalım ne olacak diye. Vallahi o günden bugüne kadar hiçbir adım atılmadı arkadaşlar aşıyla ilgili. İşin enteresan tarafı, o zaman köylerdeki okullarda ufak tefek hani böyle bir randevu, bir hareket vardı. Aşılanma olacak mıydı, olmayacak mıydı diye konuşuyorduk. Az ama en azından arkadaşlar o da durdu. O da yok şimdi. Onunla ilgili tek gelişme oldu. Adapazarı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün şöyle bir yazısı geldi. Biz anlayamadık. Belki anlayan bir arkadaşımız çıkar. Diyor ki, aşılama programında öncelikli sırada yer alan müdürlüğümüze bağlı tüm okul ve personelimiz aşağıdaki hususlara uygun olarak süreci titizlikle takip etmektedir. Buna göre 1, 2, 3 tane basamakla şu, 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 şu telefonları arayın diyor. Oradan diyor sıra alın. Biz aradık. Milli Eğitim Bakanlığı çıktı sonra. Orada en son çıkan arkadaşın konudan haberi yoktu. Yani bu neydi? Yanlış mı yazıldı? Buraya mı yanlış yazıldı? Yani şu, müdür arkadaşımız yanlış mı bilgilendirildi? Ya da bu yazı yanlış mı çıktı? Yani 3 Mart 2000, pardon 9 Mart 2021 tarihli bir yazı bu. Sakarya İSGM ve işlem basamakları takip edildiğinde randevu oluşturulacaktır diye, ama oluşturulmuyor öyle bir randevu. Yani nasıl oldu anlamadık biz de. Böyle bir yazı var. Fakat buradaki yol izlendiği zaman randevuya ulaşılmıyor. Bakanlıkta bir öncelik tanımlamadı. Arkadaşlar bu gelişmeleri sizinle paylaşmış olayım. Gelelim aşı meselesine. Bugün 23 Mart, 2 Mart'tan beridir yüz yüze okullar açık. Birinci sınavlar yüz yüze liselerde ve ortaokullarda bugün itibariyle şu anda yapılıyor. 29 Mart'tan itibaren de ikinci sınavlar yüz yüze yapılacak. Veya bir kısmı 4 Nisan'da, bir kısmı 29 Mart'ta ortaokullarda ve liselerde. Bunlar yaş grubu olarak büyük, taşıyıcılığı olan öğrenciler, yetişkin, aslında bir anlamda yetişkin bireyler, çocuk değiller. Türkiye genelinde 2 Mart tarihinden itibaren toplu ve kontrolsüz bir normalleşmeye geçilmesinden bu yana geçen sürede Covid-19 vaka sayıları iki kattan fazla artmıştır. Salgının bu yayılımına karşın aşının temini ve uygulaması konusunda da sağlıklı bir çalışmanın olmadığını görmekteyiz. Salgının hızla yayılması okulları, dolayısıyla da eğitim emekçilerini ve öğrencilerimizi olumsuz yönde etkilemektedir.
Sendikamızın eğitim kurumlarında gerekli tedbirlerin alınması ve eğitim emekçilerinin tamamının aşılanması yönündeki talepleri dikkate alınmamış, okullar gerekli önlemler alınmadan açılmıştır. Eğitim Sen olarak bugüne kadar yaptığımız bütün girişimler, Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'na acil aşılama ile ilgili olarak yaptığımız başvurulara verilen cevaplar, eğitim emekçilerinin aşılanmasına yönelik ciddi bir adımın atılmadığını ve buna dair sağlıklı bir planlamanın da yapılmadığını ortaya çıkarmaktadır. Covid-19 pandemisi kısıtlamalarının başladığı 11 Mart 2020 tarihinden bu yana sürdürülebilir, sağlıklı ve güvenli bir eğitim ortamının oluşturulması için yeni öğretmen ataması yapılması, ek ilave dersliklerin açılması, yardımcı personel istihdamının sağlanması, her okula bir sağlık personelinin atanması, her okulda yeterli miktarda hijyen malzemesi gönderilmesi, ücretsiz maske dağıtılması, eğitime ek bütçe ayrılması ve 2021 bütçesinde eğitime ayrılan payın artırılması yönündeki taleplerimizin hiçbiri karşılanmamış, tam tersi uygulamalar hayata geçirmeye devam edilmektedir. Yüz yüze eğitime başlamadan önce tüm öğretmenlerin aşılanacağı bizzat Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tarafından açıklanmıştır. Hatta bizler kadar risk taşımayan Milli Eğitim Bakanı kameralar önünde aşısını olmuştur. Ancak sorumlusu olduğu eğitim emekçilerinin aşı olması için henüz gerekli adımları atmamıştır. Gelinen aşamada köylerde çalışan öğretmenlerin küçük bir bölümü dışında eğitim emekçilerinin çok büyük bir bölümü hala aşı yapılmamıştır arkadaşlar. Eğitim emekçilerinin, öğrencilerin ve velilerin şehir içindeki hareketliliği öngörülerek kararlar alınması gerekirken alınan kararlar ve uygulamalar virüsün yayılımını daha da arttırmıştır. Her gün yüzü aşkın yurttaşın Covid salgını nedeniyle hayatını kaybettiği bir dönemde bilimsel araştırmalara dayalı olarak yapılacak sağlıklı bir eğitim planlamasıyla eğitim emekçilerinin iki doz aşısının tamamlanması beklenirken bu yapılmamış, o dönemin vaka verilerine göre düşük ve orta riskli illerde ortaokul ve liselerde açılmıştır. Öte yandan bulaş riski yüksek yaş grubundaki ortaokul ve lise öğrencileri de yüz yüze sınava çağrılarak virüsün yayılmasına adeta davetiye çıkarılmıştır. Toplu ve kontrolsüz açılmanın ardından ortaokul ve liselerde yüz yüze eğitime başlanması ve zorunlu yüz yüze sınavlar sonrası pek çok öğrenci ve öğretmen Covid-19 virüsüne yakalanmıştır. 2 Mart sonrasında vaka, ağır hasta ve ölüm sayılarında yaşanan hızlı artış, eğitim emekçilerine aşıda öncelik tanınması yönündeki acil talebimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Öğretmenlerin, öğrencilerin, eğitim kurumlarında görev yapan yardımcı hizmetli, memur, idari ve teknik personelin, ailelerin ve toplumun sağlıklı yaşam hakkı, iktidarın yanlış politikaları nedeniyle açık tehdit altındadır. Gerekli önlemler alınmadan böylesine büyük bir risk altında görev yapma ya zorlamanın sağlık ve yaşam hakkımıza müdahale anlamına geldiği açıktır.
Salgın hastalıktan korunmak, en azından hafif atlatabilmek için iki doz aşının yapılması ve bağışıklık sağlanması için belirli bir sürenin geçmesi zorunludur. Sonradan telafisi mümkün olmayacak mağduriyetlerin oluşmaması için her iki doz aşının bir an önce yapılmasını talep ediyor, ortaya çıkılabilecek olumsuzluklar için de şimdiden yetkilileri uyarıyoruz. Okullardaki tablo daha da ağırlaşmadan yüz yüze sınavlar okullardaki tüm eğitim emekçilerinin aşılanması tamamlanana kadar ve gerekli önlemler alınana kadar ertelenmelidir. Toplum sağlığı için, eğitim hakkı için, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı için aşı istiyoruz. Sakarya'da Eğitim İş Kurulu'ndaki bütün örgütlü, tüm sendika, sivil toplum örgütü, veli derneği, okul aile birliği ve benzeri bütün yapıları aşı talebiyle ilgili çalışmalarda birlikte davranmaya davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Metnimiz bu. Basına gönderdik bu metni.